Merhumenin ruhu için, bütün ölmüşlerimizin ruhları için, Allah rızası için. El Fatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul innel mevtellezî tefirrûne minhu fe innehu mulâkîkum. Sümme turaddûne ilâ âlimil gaybi ve'ş-şehâdeti feyunebbi'ukum bimâ kuntum ta'melûn. Sadakallâhul azîm. Ve kâlen nebi sallallahu aleyhi ve sellem kefe bil mevti vaizan. Sadaka Resulullah ve nefer Habibullah. Değerli kardeşlerim, değerli Müslümanlar, okuduğum ayet-i kerimede Rabbimiz şöyle buyuruyor mealen: kaçıp durduğunuz, kendinize yakıştırmadığınız, yaklaştırmadığınız ölüm muhakkak size kavuşacaktır. Hepimize kavuşacaktır. Bütün canlılara kavuşacaktır. Sonra gizli ve açıktan yapmış olduklarınız sizlere bildirilecektir buyuruyor. Rabbimiz her türlü günahın, haramın gizlisinden de açığından da cümlemizi muhafaza eylediği kullarından eylesin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de kefer bil mevti vaizan. Nasihat isterseniz size ölüm yeter buyuruyor. Eğer ölümden ibret almayan acaba neden ibret alacak? Neden ibret alacağız? En büyük ibret işte şu anda musalladaki kardeşimiz, aramızdan ayrılıp dünyadan ahirete göçenler hepsi nasihattır, vaizdir. Rabbimiz ibret alan kullarından olmayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin.
Amin.
Değerli kardeşlerim, değerli müminler, şu anda dünya aleminden ebedi ahiret alemine göç eyleyen, merhumeye olan, dünya ve ahirete müteallık olan haklarınızı helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Hakkım helal olsun diyenlerden Mevla razı olsun. Rabbimiz hüsnü şahitliğimizi, helalliğimizi dergâh hizmetine kabul eyleye. Cenab-ı Hak merhumun hata ve kusurlarını af mağfiret eyleye. Cenab-ı Mevla kardeşimize, merhumeye, Peygamber Efendimiz'e komşu eyleye. Güzel amellerini kendisine eniş ve yoldaş eyleye. Münker ve nekir meleklerini en güzel şekilde ishal eylediği kullarından eyleye. Sual-i münkereynin men rabbike ve men nebiyyüke ve me dinüke ve me kıbletüke suallarının cevaplarını asan ve muhtedir eyle. Sizler merhumeye olan, dünya ve ahirete müteallik olan haklarınızı helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Hakkım helal olsun diyenlerden Mevla razı olsun. Rabbimiz dualarımızı, hüsnü şahitliğimizi dergâh hizmetine makbul eyleye.
Cenab-ı Mevla bütün geçmişlerimize rahmet eyle. Cenab-ı Mevla dualarımızı, ibadetlerimizi dergâh-ı izzetinde makbul eyle. Rabbimiz yerden, gökten gelen bütün afetlerden cümlemizi, vatanımızı, milletimizi muhafaza eylediği kullarından eyleye. Rabbimiz merhumenin geride kalanlarına sabrı cemil, ecri cezil, hayırlı uzun ömürler ihsan eyleye. Amin, amin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Merhumenin ruhu için, bütün ölmüşlerimizin ruhları için, Allah rızası için. El Fatiha. Hatun kişi niyetiyle, hatun kişi niyetiyle, hatun kişi niyetiyle Allah için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için salavata, meyite için duaya, dört tekbirle cenaze namazına uyun hazır olan imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumenin ruhu için, bütün geçmişlerimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
En acısı da kendi hanımının cenaze namazını kıldırmak. Hocam da kendi hanımının cenaze namazını kıldırdı.
Değerli kardeşlerim, cenaze Samatut mezarlığında toprağa verilecektir.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Evet, gidelim.
Biraz biraz çekilsin.
He.
Biz arkadan abi.
Şöyle ben ileri gideyim. Geliyor, geliyor.
Araba orada.
Geldim.
Hocam bu ne ki?
He he, şurada 30 saniye kaldı, 30.
Ya 30 saniye doldurayım diyorsun.
Gidi. Evet.
Kalabalık maşallah ya.
4K çekeyim de 8 dakika olmaya.
Ha, 4K olunca öyle değil mi?
8 dakikadan fazla çekmeyeyim.
Hadi gel abi, Ramazan çocuğun arabaya atlayalım.
He.
Bayağı kalabalık yani. Kamil Hoca'nın
Evet.
her tarafta çevresi var abi.
He?
Maşallah.
Orhan hocam da var ha istersen. Yeri yoksa dur gelin bana.
Orhan Hoca'nın şey var, arabası var ama.
Ha.
Bu araba mı? Atla sen. Sen ona bir atla.
Hocam
Ha, ben Orhan Hoca'nın abiyle gideyim, tamam.
Aç şu kapıyı aç.
Olmaz.